Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Hoca. Ee, bir dersimizde daha birlikteyiz. Artık e, sözcük türlerinin sonuna geliyoruz. Sözcük türlerinin sonuna gelirken edatları göreceğiz bugün. Diğer ismiyle ilgeçleri göreceğiz. Daha sonrasında bağlaç ve ünlemleri görüp artık sözcük türlerini bitireceğiz. Soru çözümüne geçebiliriz bundan sonra. Soru çözümlerini de yapacağız. Şimdi edat nedir? Edat arkadaşlar sözcük türleri arasında tek başına anlamı olmayan ancak cümle içinde anlam kazanan sözcüklere diyoruz biz. Tek başına anlamı olmayacak ama cümle içinde diğer sözcüklerle birlikte anlam kazanacak. Bir sürü edatımız var arkadaşlar. Ama bunlar klasik şeyler. Yani bunları gördüğünüzde hemen anlayacaksınız. Daha çok bağlaçlarla karıştırılıyor. Bağlaçlarla karıştırılanları ayırt etmesini öğreneceğiz arkadaşlar. Neler var mesela? İşte gibi, ile edatı karıştırılabiliyor. Ona bakacağız. İşte kadar, göre, için, yalnız, ancak, sadece, tek, bir mesela bir ve tek kelimeleri. Sıfat da olabiliyor aynı zamanda. İşte üzere, özgü, dair. Mesela bunlar e, edat olabilecek sözcükler. Edat olan sözcükler. Bir de bunların yanında mesela değil edatı var. İşte e, değil edatının ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Olumsuzluk edatı olarak söyleyebiliriz bunu. İşte den sonra, bakın bunları bulmak daha kolay aslında. Den sonra, yani yanındaki bir e, sözcükle birlikte söylenen edatlar değil. Den sonra, den ötürü, den başka, den dolayı falan bunu arttırabiliriz. Bir sürü edatımız var arkadaşlar. Şöyle birkaç tanesinin önemli olanları görelim hep beraber. Şimdi ile edatıyla başlayalım. İle edatı. En çok kullanılan edatlardan bir tanesi. Şimdi ve edatımız var. E, ve bağlacımız var ya arkadaşlar. İşte bu ve bağlacı eğer ki ilenin yerine gelebiliyorsa bak kendi türünden bir şey olduğu için bağlaç diyeceğiz. Eğer yerine ve gelemiyorsa edat diyeceğiz. Çok basit bir ayrımı var. Ve getirebiliyorsak bağlaç, getiremiyorsak edat diyeceğiz ile. Ve ne anlamları katıyor daha çok? İle anlam katıyor dedik ya, işte beraberlik anlamı katıyor ve vasıta anlamı katıyor. Bakalım, eve arabayla gittim demiş. Bunlar bitişikle yazılabiliyor arkadaşlar. İ'si düşürülebiliyor, ünlü düşürmesine uğrayabiliyor. Eve arabayla gittim. Bakın vasıta anlamı katmış. Annesiyle pazara gitmiş. Birliktelik anlamı katmış. Bak bir de şu örneklere bakalım. Kalemle kağıdım yok demiş. Kalem ile kağıdım yok. Kalem ve kağıdım yok. Bak V'yi getirebildik. O zaman bağlaç diyeceğiz. Ali ile Ahmet'i severim. Ali ve Ahmet'i severim. V getirebiliyoruz. Bağlaç olacak. Bak bunlara getirebiliyor muyuz? Deneyelim. Eve araba ve gittim. Çok saçma bir şey oluyor. O zaman edat diyeceğiz. Annesiyle pazara gitmiş. Annesi ve pazara gitmiş. O zaman V getiremiyoruz. Saçma oluyor. O zaman edat diyeceğiz. Buna da edat diyeceğiz. Bunlar ise bağlaç grubunda olacak. Edat ile edatının bu kadar kolay bir ayrım noktası var. Gelelim gibiye, en çok göreceğiniz bağla, edatlardan bir tanesi. Benzerlik, yaklaşıklık anlamları katıyor. Farklı anlamlarda katabilir arkadaşlar.
Yağmur yağacak gibi diyorsunuz. Bakın yağmur yağacak gibi. Yani ihtimali var. İhtimal anlamı katmış. Dev gibi bir ordu. Benzerlik anlamı katmış. Burada gördüğünüz gibi deve benzetmiş. Göre dediğimizde görecelik, yani sana göre bana göre görecelik anlamı ve karşılaştırma anlamları katabilir. Bunun dışında bir sürü anlamda katabilir yine. Hava düne göre bir daha sıcak. İşte düne göre. Bak karşılaştırma yapıyoruz. Sana göre zaten her şey boş. Sana göre. Sana, görecelik bunda. Sana göre dediğimizde görecelik anlamı katabiliyor. Göremiz de böyleydi. İçine bakalım. Bu da çok kullanılan edatlardan bir tanesi. <clears throat> Amaç sonuç ve neden sonuç cümleleri kuruyor. Şimdi burada şunu sorabilir. İşte için edatı aşağıdakilerin hangisinde farklı bir anlam vermiştir diyebilir. Bu şekliyle işte amaç sonuç da olabilir, neden sonuç da olabilir. Biraz dinlenmek için eve gitti. Hastalandığı için okula gidemedi. Bakın amaç sonuçtur. Biraz dinlenmek için eve gitti. Biraz dinlenmek amacıyla, bak yerine amacıyla koyduğun zaman zaten rahatlıkla olabiliyor. Biraz dinlenmek amacıyla eve gitti. Bak burası amaç sonuç. Hastalandığı için okula gidemedi. Hastalandığından sebep okula gidemedi. Nedeni neymiş? Hastalanmış. Hastalandığı için de ne yapmış? Gidememiş. Burası da bizim için neden sonuç cümlesi olacak. Kadar arkadaşlar benzerlik, karşılaştırma, ölçü anlamları katabiliyor. Bunun dışında da yine anlamlar katabiliyor. Parmak kadar çocuktun sen. Parmak kadar. Bak benzerlik. Parmak kadar çocuk demiş. Dün elli kadar soru çözdüm. Bak dün elli kadar ölçü. Yani miktar. Aslan kadar güçlü çocuk. Aslan kadar. Aslana benzetmiş. Benzerlik anlamı katmış. Üzere. Şimdi üzere dediğimizde bunda da hani e, karıştırma ihtimali olan bir şey. Amaç ve zaman anlamları katıyormuş. Uçak kalkmak üzere çabuk ol. Bak uçak kalkmak üzere çabuk ol bir e, zaman anlamı katmış. Eve gitmek üzere hazırlandı. Eve gitmek amacıyla hazırlandı. Amacı kelimesini yerine getirirsek hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Geçtim yalnız ve ancak. İşte karıştırılacaklardan bir tanesi bu. Edatla bağlaç mı mevzusuna. Eğer bak yerine sadece yani bağlaç edat türünden bir şey gelirse edat olacak. Eğer yerine ama fakat gelirse bağlaç olacak. Bir daha söylüyoruz. Yerine sadece gelirse edat, yerine ama fakat gelirse bağlaç olacak. Şunlara bir bakalım. Bu dünyada yalnız seni sevdim. Bak sadece seni sevdim. Rahatlıkla anlaşılabiliyor. Seninle gelirim ama eve girmem. Bak seninle gelirim ama eve girmem. Bu ne olacak bizim için? Bağlaç olacak. Yerine ama getirebiliyoruz. Bu ne, neydi? Edattı. Beni ancak sen anlarsın. Beni sadece sen anlarsın. Bak edat oldu. Sadece'yi getirdik. Çok çalışmıştı ancak kazanamadı. Ama kazanamadı. Amayı getirebiliyoruz. Fakat getirebiliyoruz. O zaman bizim için ne olacak? Bağlaç olacak. Bu kadar kolay bir ayrım var.
Şimdi yalnız kelimesinin e, farklı türlerde de kullanıldığını görebiliyoruz biz. Nasıl oluyor farklı türlerde kullanmak? Yani sıfat da olabiliyor, zarf da olabiliyor. Şimdi sıfatı zarfı bildiğimiz için kolay olacak bu. Bir bakalım şöyle. Adam yalnız yaşıyor. Bak yalnız yaşıyor. Burada bir fiilimiz var. Yaşamak fiilimiz. Eğer bu bir fiili niteliyorsa o zaman biz buna zarf diyorduk. Nasıl yaşıyormuş? Yalnız yaşıyormuş. Yalnız insan içine kapanır. Nasıl bir insanmış bu? Bak burası isimdir. İsmi nitelediği için ismi niteleyenlere ne diyorduk biz? Ee, sıfat diyorduk. Burası da bizim için ne olacakmış? Sıfat olacakmış. Yalnız kelimesi sorulabilir sorulardan bir tanesi. Neden? Hem edat olabiliyor, hem bağlaç olabiliyor, zarf olabiliyor, sıfat olabiliyor. Mutlaka sorulabilecek sorulardan bir tanesidir. Dikkat edelim buna. Bir tek kelimeleri edatlarına bir bakalım. Sadece anlam veriyor. Beni bir sen anlıyorsun. Beni sadece sen anlıyorsun. Bak tek sana güveniyorum. Sadece sana güveniyorum. Bak sadece anlamı verdi. Zaten sadece bizim için neydi? Edattı. Edatın yerine bir edat getirdiğimizde zaten kolaylıkla anlayabiliyoruz. Bu da arkadaşlar ne olabiliyor? Sıfat olabilir. Ona dikkat edeceğiz. Evlerden biri bana düştü. Bak burada isim olarak kullanılmış mesela. Burada otelde bir gün kaldık. Bak ne kadar kaldık? İsmi nitelediği için burası bizim için sıfat olacak. Burada herhangi bir şey olmadığı için tek başına kullanıldığı için isim diyoruz buna. Geçtim e karşı kelimesine. Yön bildiriyor. İşte bak şurayla birlikte alacağız. E karşı. E karşıyı gördük mü? Ne diyeceğiz biz buna? Edat diyeceğiz. E karşı şeklinde kullanılıyor. Ancak karşı da farklı türler şeklinde kullanılabilir. Karşı sokakta kavga var. Bak, karşı sokak. Önünde isim var. O zaman burası ne oldu bizim için? Sıfat oldu. Karşıya geç, beni bekle. Karşıya geç. Bak burada tek başına kullanılmış isim olacak. Demek ki isim, sıfat ve e, edat görevlerinde kullanılıyormuş. Bunları bu şekilde karşılaştırmalı sorabilirler. E doğru. E doğru şeklinde görürsek ya önceki sözcüğüne bakın arkadaşlar. E kısmını görürsek zaten burada edat vardır diyebiliriz rahatlıkla. Yönelme ve zaman anlamı veriyormuş. Adam şu tarafa doğru gitti. Bak şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru yönelmeyi verdik. Sabaha doğru sabaha doğru yağmur yağdı. Bak burada zaman anlamı verdi. E doğruyu, A doğruyu daha doğrusu gördük. E ya da A olabiliyor. Dikkat demişiz, onunla doğru konuş. Bak burada doğru konuş dediğinde ne yapmış? Fiili nitelediği için zarf olmuş. Doğru insanı buldun sonunda. Bak nasıl insanmış bu? Doğru insan. Burası isimdi. İsmi nitelediği için bu sefer ne oldu bizim için? Burası sıfat oldu. Yani diğer sözcük türleri şeklinde de olabiliyor. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Ee, diğer bir sürü edatımız var. Mesela edek, edeğin, den beri, bunlar zaman anlamları verebiliyor. Den dolayı, den ötürü, neden sonuç cümleleri kurabiliyor. Hepsini e, görmeyelim diye baktım.
Şimdi bir unutma köşemiz var. Hatırlayalım önceki söylediklerimizi. Bir de edat öbeği neydi onu görelim. Edat öbeği bizim için önemli olacak. Şimdi ile edatı yerine V gelirse neydi? Bağlaçtı. Eğer ile edatının yerine V gelmezse edattı. Mı mi soru edatımız. Bak bunu unutma. Soru edatı bu. Değil edattır. Bir daha tekrarlıyorum. Değil bir edattır. Mı mi de bir soru edatıdır. Edatlar cümleden çıkarıldığında anlamları bozulacak. Edat olduğunu böyle rahatlıkla anlayabiliriz bunu. Peki edat öbeği nedir? Az önce söylemiştik ya, daha doğrusu şeyin başında, dersimizin başında edatlar arkadaşlar tek başlarına kullanılamıyor. Yani yanındaki sözcüklerle birlikte öbekleşiyor. Öbekleşerek kullanılıyor. Hani bir cümle öğesi olarak da anlam olarak da yanındakilerle öbekleşerek kullanılabiliyor. Tek başına cümle öğesi olmuyor arkadaşlar. Bir önceki sözcükle beraber alıyoruz biz bunu. Mesela örneğini görelim. Adamın ayakkabısı eski değildi. Bak şimdi buna tek başına yüklem diyebilir misiniz? Hayır diyemezsiniz. Ne olacak? Eski değildi olacak. Kendinden bir önceki sözcükle birlikte ne yapacağız biz bunu? Edat öbeği şeklinde alacağız arkadaşlar. Şimdi kendinden önceki sözcükle birleşerek sadece hani şey açısından değil, cümle öğesi açısından değil, ne olabiliyormuş? Zarf, sıfat, isim de olabiliyorlar. Öbekleşerek bu görevlerde de kullanılabiliyor. Bakalım nasıl oluyormuş o. Gençler arı gibi çalışıyordu. Bak, arı gibi çalışıyordu. Gibiyi gördük. Kendindeki, kendinden önceki sözcükle birleşti. Arı gibi çalışmak fiil nitelediği için zarf görevinde kullanılmış. Edat öbeği zarf görevinde kullanılmış. Aslan gibi adam bir ayda eridi. Bak, gibiyi gördük. Kendinden önceki sözcüğe hemen çektik. Bir öbek oluşturduk. Nasıl bir adammış bu? Aslan gibi bir adam. Yani ismi nitelediği için bu sefer de sıfat görevinde kullanılmış. Kadının dişleri inci gibi parlıyordu. İnci gibi parlıyordu. Bak parlıyordu. Gibiyi gördük. İnci gibi alıyoruz. Bir önceki sözcükle beraber alıyorduk. Nasıl parlıyormuş? İnci gibi parlıyormuş. Bak burada da zarf görevinde kullanıldı. Bu kadarına kimse razı olmaz. Kadar kelimesi bizim için normalde e, bağlaçtı. Ancak burada ne olmuş? İsim görevinde ek aldığı için isim görevinde kullanılmıştır diyebiliriz. Edat konusu da böyleydi. Ee, rahatlıkla halledebileceğiniz bir konu. Bağlaçlarla karıştırmadığınız sürece herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ee, dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum.